Oo, geçmiş olsun aslan çocuk! Sürgünün bitmiş, aramıza katılman bizleri sevindirdi. İşte meşhur kara çocuk bu.
Merhaba.
Merhaba.
Ben sizi hatırlıyor muyum bir yerden?
Eskiden pehlivandı, belki görmüşsündür, kemik kıran derler. Bir şey içer miydin?
Bira.
Seninle yalnız konuşmak isterdim.
Baş başa mı? Mehtaplı bir gecede ve de çamlar altında mı? Sen çok romantik ve hassas bir canisin.
Artık tüccarım, İthalat ve ihracatla uğraşıyorum. Sen neler yapıyorsun? Günler nasıl geçiyor?
Tarih, coğrafya derslerine çalışıyoruz. Resim, jimnastik, aile bilgisi falan. <laughs> Kültürümüzü çoğaltıyoruz.
İleride neler yapmak fikrindesin?
Ne kadar ileride?
Yakınlarda.
Ha, yakınlarda mızıka çalmasını öğreneceğim.
Benimle ciddi konuş.
Belki de artist olurum, beni Yılmaz Güney'e benzetiyorlar biraz.
<laughs> Yok canım, sen o kadar çirkin değilsin. <laughs>
Görünüşü hiç de tehlikeli değil.
Görünüşe aldanma.
Anlaşamazlarsa ölecek mi kara çocuk?
Bak aslan avcısı Yakup Bey, ben emekliye ayrıldım artık. Kanunsuz işlere paydos.
Boş ver, ben bilirim seni. Gel beni dinle, beraber çalışalım.
Ders çalışıyoruz şimdi mavi çocukla. Bak, iyi bir yurttaş olabilmek için en iyi ders yurttaşlık bilgisi.
İyi düşün, sonunda zararlı çıkmayasın.
Anlaşabilecekler mi?
Belli olmaz.
Şart mı ölmesi?
İleride iş açar başımıza, yılanın başı ne kadar önce ezilirse kârdır.
Ben sizi bir yerde gördüm galiba.
Evet, evveli gün.
Tamam. Arkadaşlarınız araba kullanmasını öğreniyorlardı. Aslan avcısı eyvallah. Tekrar görüşürüz.
Temenni etmem.
Hadi hayırlısı. Sana bir soru. Sekban-ı cedid ne demektir biliyor musun?
Ben sana bir soru sorsam, kaç metre kefene sığarsın?
Boylarımız nasılsa aynı. Sen provasını yap, biz idare ederiz. Eyvallah.
Ne oldu, anlaşamadınız galiba?
Bu iş size düşecek. Bu gece bitmeli.
Bu kadar acele mi?
Sen bilmezsin bunu. Varlığı daima bizim için zarardır.
Uzak dur, başına iş alırsın.
Şimdilik bir tehlike yok.
Tekrar kanun dışı duruma düşersen çok üzülürüm.
Meraklanma, kavgasız belasız bir hayat yaşamaya senden çok hasretiz.
Ben kanun adamıyım. Sana ancak namuslu yaşadığın süre faydalı olurum. Anlıyorsun değil mi?
Tasalanma Süleyman çocuk.
Süleyman değil, Komiser Süleyman.
Akşama rakı içiyor muyuz?
İşim var.
Senin yerine de içerim Süleyman çocuk.
Afiyet olsun.
Nihansın dideden, ey mesti nazım, nihansın dideden, ey mesti nazım, bana sensiz cihanda can ne lazım? Bana sensiz cihanda can. Çek bakayım, çek!
Be!
Kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi. Oturmuş kumar oynar, ah ciğerimin, ah ciğerimin köşesi.
Haydi yallah Beyoğlu'na yolla, haydi yallah Beyoğlu'na yolla, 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 yar yolla.
Kadife yastığım yok, odana bastım yok.
Kusura bakmayın, gecenin bu saatinde sizleri rahatsız ettim. Çocuğumla ben sokakta kaldık. Aç sefiliz, bizi bir geceliğine misafir edebilir misiniz acaba?
Vah yavrum vah! Bunun babası yok mu?
Kovdu bizi evden.
Ağlama anam, gel içeri, gel! Tut şu çocuğu. Yemek yedin mi?
Yemedik.
Hadi gel şöyle, çıkar mantonu. Üzme kendini.
Ağlama anacığım, ağlama! Evde nasıl olsa bir tencere kaynıyor. Sana biraz dolma koyayım. Çocuğa da süt ısıtırım. Bu gecelik divanın üstünde yatarsınız. Çarşaf yorgan sereriz, olur biter. Hiç merak etme sen, ye anam ye. Şuraya divana bir şey sereriz, çocukla yatarlar. Tanrı misafiri, ne olacak, günah.
Tamam, oldu.
Ah canım ya. Hadi oyna. Pişti! <laughs> Pişti!
İnşallah bu gece bir aksilik olmaz, bu iş biter.